Bir varmış da bir
Koştum eve vardım, kucağıma bir yumurta verdiler. Baban doğdu dediler. Yumurta elimden düştü, içinden horoz çıktı. Horoz sokağa kaçtı. Kovaladım, yakalayamadım. Bir taş attım, değmedi. Bir ceviz attım, olmadı. Cevizden kocaman bir ağaç çıktı. Ağacın başındaki cevizleri düşüreyim dedim. Taş attım, yine olmayınca toprak attım. Toprağa değer değmez ağacın başı tarla oldu. Kimi dedi buğday ek, kimi dedi karpuz ek. Ben karpuz ektim. Serde Diyarbakırlılık var ya, tarla öyle bir karpuz verdi ki develer bile taşıyamadı. Bir adam karşıma çıktı, versene bir karpuz dedi. Karpuzu verdim, bir ordu doydu, yarısı da arttı. Bir karpuz da kendim keseyim dedim, çakım içine kaçtı. Elimi soktum, bulamadım. Gözümü soktum, göremedim. İçine o zaman ben girdim. Aradım, taradım, bulamadım. 7 sene gezdim, dolaştım. Sonunda karpuzun kapısına ulaştım. Ay karpuz, var karpuz, evin köyün yıkılasıca karpuz. Diyarbakır karpuzu mübarek. Bir yanı sazlık samanlık, bir yanı tozluk dumanlık, bir yanında demirciler demir döver dengile, bir yanında boyacılar boya boyar bin bir çeşit renk ile. Bir yanında da erler cenk edermiş top ile tüfek ile. İşte masal masal matatar, dil okur damak tadar. Bir varmış bir yokmuş, Allah'ın da kulu çokmuş. Bu kullardan biri Kaz Dağı'nda yaşarmış. Çok çalışkan bir oduncuymuş. Bütün gün dağda odun keser, bu kestiği odunları toplar, köye indirir, ev ev gezer dolaşır satarmış. Bu yakacak olarak sattığı odunlar sayesinde de geçimini sağlarmış. Ama ne kadar çalışıp didinse de, bütün gün yorgunluktan ölse de bir türlü ailesinin karnını doyuramazmış. Yani anlayacağınız dostlar, bu oduncu ve ailesi gerçekten çok yoksulmuş. Yine bir gün oduncu sabahın köründen çıkmış, dağ başında, Kaz Dağı'nın tepesinde odun keserken bir ses duymuş. Tabi biliyorsunuz odun kesince takurak takurak sesler çıkar. Önce bu sesi hiç umursamamış, oralı olmamış, işine devam etmiş. Fakat birazdan yüksek bir çığlık sesi duymuş ve korkmuş. Korkmuş, tedirgin olmuş ama belki birinin yardıma ihtiyacı vardır diye de sese doğru gitmiş. Gitmiş gitmiş, bir de ne görsün? Çalıların arasında bir kız debelenip duruyor, bir türlü kurtulamıyor. Gidip yardım etmiş, kızı kurtarmış. Bir de ne görsün karşısında dünya güzeli bir kız.
Kimsin? Ben seni tanıyamadım demiş. Kız demiş ki ama ben seni çok iyi tanırım. Ben senin talihinim. Al bu paralar da senin. Zaten korkmuş olan oduncu bir de şaşırmış. Ne parası demiş. Bakmış ki çalıların altında bir tomar para. Ne parası ya demiş. Demiş ki bak ben senin talihinim. Bunca yıl gece gündüz çalıştın, didindin. Bu paralar senin hakkın. Sen bu paralara layıksın. Al bu paraları git. Ailenle gönlünce ihtiyaçlarını al yaşa demiş. Adam bir türlü duyduklarına inanamamış ama bir yandan da çok sevinmiş. Paraları almış ve kanatları yokmuş ki uçsun, uça uça, koşa koşa dağdan inmiş. Gelmiş, hanımına olan biteni anlatmış. Ne kendisi inanmış yaşadıklarına ne de hanımı inanmış anlattıklarına ama artık bir miktar paraları olduğu için de çok sevinmişler. Tabii hali vakti yerine gelmeye başlamış bu ailenin. Önce kendilerine güzel bir ev yapmışlar, yanına bir küçük çiftlik kurmuşlar ve hayatları gittikçe güzelleşmeye başlamış. Bu değişimi gören meraklı komşular da tabii ki sormuşlar. Her sorana da bizim oduncu dağda talihimle karşılaştım, ben onunla konuştum da böyle oldu diyormuş. Komşulardan bu hikaye bütün köye dolanmış. Hatta civar köylere de ulaşmış. Tembelin biri köyden bu hikayeyi duymuş. O zaman ben de dağ başına çıkarım, ben de talihimi ararım demiş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Talihinin peşinden ta Kaz Dağı'nın tepesine çıkıvermiş. Aranmış, taranmış ama öyle dedikleri bir talih biri görememiş. Birdenbire karşısına çok üstü başı perişan, çok aşırı yaşlı, korkunç derecede de çirkin biri çıkıvermiş karşısına. Çok korkmuş haliyle bizim tembel adam. Sen de kimsin demiş. Ben kim miyim? Tanımadın mı? Ben senin talihinim demiş. Yok yok, böyle talih olmaz. Hiç benim talihim böyle olur mu demiş. Ben kabul etmem böyle talihi. Ya demiş bu yaşlı kadın. Ne bekliyordun? Çok emek verdin de benden daha farklı bir talih mi bekliyordun? Önce çalışaydın, emeğini vereydin, hak edeydin de şimdi karşında hayırlı bir şey bekleyeydin demiş. Bizimki zaten o kadar korkmuş ki çalışmayı falan duyunca koşa koşa dağdan kaçmaya çalışmış. Yuvarlana yuvarlana inmiş dağdan, köye gelmiş soluk soluğa. Onu görenler de bu tuhaf halini anlamışlar. Hayırdır ne oldu diye sormuşlar. Ama bizimki utancından, tembelliğinden, talihinin böyle çıktığından, hiçbir şey kazanamadığını söylemekten de çekindiği için tek bir söz bile edememiş. Ama anlamış ki bundan gayrı eğer bir şeyler bekliyorsa, bir mükafat alacaksa çalışmalı, karşılığını öyle beklemeli.
Yani anlayacağınız dostlar, bizimkiler, bu yoksul oduncu ailesi ermiş muradına. Biz de çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Biri bizim masal kahramanlarımızın başına, biri hadi bana olsun anlatana ama biri de çalışkan dinleyere gelsin.
Bir varmış.